Merhaba arkadaşlar, Bayraklı Eğitim Kanalı TV Bek'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçgende dış açıortay konusunu işleyeceğim. Başlayalım arkadaşlarımı. Evet, üçgende dış açıortay dediğimizde şekilde de gördüğümüz gibi arkadaşlar şurada bir dış açıortayımız söz konusu. Şimdi bu dış açıortayda, şuradaki dış açıortayda arkadaşlar şöyle kırmızıyla gösterelim dış açıortayımızı. Dış açıortayımız bu. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine iç açıortayda olduğu gibi bir orantı kuruyoruz. Orantımızı şöyle yazabiliriz. Yan tarafta gördüğünüz gibi. Şuradaki üçgenimizin ana üçgenimiz bu. Bu üçgenin dış açıortayından bahsediyoruz. Şuradaki C kenarının arkadaşlar, şuradaki kenarın uzunluğu C dedik. Bunun şuradaki M artı N'ye oranı, şuradaki B'nin N'ye oranı eşittir diyoruz. Böyle bir orantımız var. Siz ama bu orantıyı şöyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. Sorularda genelde öyle yapacağız. Diyeceğiz ki şuradan benim bir tane AD açıortayım var. Açıortayın başlangıç noktası A, bitiş noktası D. Buraya ben ayağı diyorum. Şuradan ayağına yapışıyoruz arkadaşlar. Ayağından şöyle bir parça alıyoruz. N kadarlık bir parça alıyoruz. N bölü diyeceğiz. Sonra şu kenarın tamamını alacağız. Yani N bölü N artı M. Eşittir diyeceğiz. Dış açıortaya, benim dış açıortayım burası. Dış açıortaya yakın olan kenarın uzak olan kenara oranı diyeceğiz. Yani B bölü C oluyor. Anlaştık mı? Yani yukarıdaki orantıda ne yapmış oluyoruz aslında? Sadece C ile N'yi yer değiştirmiş olduk. Dış açıortayın değme ayağı diyoruz D noktasına. Şuradaki D noktasından başlıyoruz. Bir parça bir bütün. Daha sonra da yakın olan kenara uzak olan kenara ne yapıyoruz? Oranlıyoruz. Şimdi bizim gizli dediğimiz dış açıortaylar var arkadaşlar. O gizli dış açıortaylardan bahsedeceğim. Sorularda her zaman böyle kabak gibi dış açıortayı size vermez. Burada ben şöyle bir ipucu veriyorum. Hayal et diyorum, uzat ve gör diyorum. Hayal et, uzat ve gör. Şöyle bir şey versin arkadaşlar bize. 4 tane durumumuz var dedik gizli dış açıortaylarla ilgili. Şöyle bir durum versin bize. Şuradan bir doğru parçası çiziyorum. Şurası şöyle A, B, C üçgeni olsun. Şurası D noktası olsun. Şurada bize ne desin arkadaşlar? 80 derece burası desin. Burası 80 derece. Yanına da ne yazsın arkadaşlar? 50 derece yazsın. 50 derece. Şimdi bakıyorsunuz bunun neresinde dış açıortay var? Neresi dış açıortay? Ne dedik? İpucunda hayal et dedik, uzat ve gör dedik. Hayal et, uzat ve gör. Şimdi bakın. Şuradan A köşesinden uzatıyorum. Şöyle uzattım. Bakın ne oldu uzattığımda?
Burada bir doğru açı oluştuğu için 80, 50, burası da ne oldu? 50 oldu. Tamam mı? Bakın ne çıktı? Bir tane 50-50'lik bir ayrışma var. Şurası ne oldu arkadaşlar? Bizim dış açıortayımız oldu. İşte gizli dış açıortayı buradan bulmuş oluyoruz. Uzattık ve gördük. İkinci duruma bakalım. İkinci durumda şurada bize bir ne versin? Şurada bir tane ikizkenar üçgen versin. Şöyle bir ikizkenarlık söz konusu olsun. A, B, C üçgeni diyelim şuna. Şuraya D diyelim. Bilgi olarak da ne versin? Şöyle bir bilgi versin. Şurası alfa olsun. Şurası 2 alfa olsun. Evet. Böyle bir soruyla karşılaştınız. Şimdi bakın. İkizkenar üçgen olduğu için ABC üçgeni C köşesindeki iç açıyla A köşesindeki iç açı birbirlerine eşit. Şimdi yine hayal et, uzat, gör diyoruz. Şimdi bakın. C köşesinin bütünleri hemen yanı 2 alfa. Dolayısıyla A köşesindeki açı da aynı olduğu için onun bütünlerini de görmek için şurayı şöyle uzatıyorum. Onun bütünleri de ne olacak diyoruz arkadaşlar? 2 alfa olacak diyoruz. Şimdi alfanın biri bu taraftaysa şu tarafa da ne kalır? Alfa derece kalır diyoruz. Dolayısıyla bakın yine ne oldu? AD doğru parçasının ne olduğunu gördük? Dış açıortay olduğunu gördük. Evet. İkizkenar üçgende ikiz kenarlara ait ya da ikiz kenarların olduğu köşelere ait açılar eşit olduğu için taban açıları, o taban açılarının bütünler açıları da ne oluyor? Dış açıları da birbiriyle eşit oluyor. Ondan faydalanıp dış açıortayı gördük. Şimdi gelelim üçüncü duruma. Evet. Gizlenmiş, saklanmış dış açıortayları buluyoruz. Şimdi burada şuradan yine şöyle bir kestim. ABC üçgeni dedim. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle uzattım ben bunu. Şöyle uzattım. Uzattığımda bana dedi ki şu açıyla şuradaki açı eşit. Böyle bir bilgi verdi. Şimdi baktığınızda iki tane eşit açı var. Güzel. Ama yan yana değiller. Yan yana olmadıkları için orada ben bir dış açıortay var diyemem. Orada bir dış açıortay var diyemem. Peki nasıl yapacağım? Onları yan yana getireceğim. Nasıl getireceğim arkadaşlar? Yine uzatıp görüyoruz. Şuradan uzattım. Uzattığımda arkadaşlar şurada bir ters açı oluştu. Ters açı özelliğine göre arkadaşlar soldaki açıyla şuradaki sağdaki açı birbirine ne olur? Eşit olur. Ne oldu bakın? Birbiriyle aynı oldu. Yani diyelim ki şurası alfaydı, şurası da alfaydı. Ne oldu? Bu da tersten dolayı. Burası da alfa oldu. Dolayısıyla BD ne oldu? Yine bir dış açıortay oldu. BD dış açıortay diyoruz.
Evet. Gizlenmiş açıortayları bu şekilde buluyoruz. Gelelim son duruma. Son durumda bakalım nasıl bir şeyle karşılaşabiliriz yine. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Şuradan keselim yine. A, B, ne diyelim? Şuraya C diyelim bu sefer. Burası D olsun. Şimdi şuradan yine bir tane bölme yapıyorum. Şuraya 90 diyorum. 90. Burası 90 olsun. Şurası açıortay olarak verilsin. Burası açıortay olsun. Şimdi burada bir iç açıortay verilmiş arkadaşlar. Bir de 90 derecelik bir açıdan bahsetmiş. Şimdi burada da şöyle yapacağız. Şunlara isim vereceğiz. Şunlara alfa alfa derseniz arkadaşlar, şu kenardaki açıya da beta derseniz, burada gördüğünüz üzere alfa ile beta'nın toplamı ne? 90 derece. Alfa ile beta'nın toplamı 90 ise arkadaşlar, o zaman 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı ne olur? 180 derece olur diyebiliriz. Evet. Şimdi hayal ettik, uzattık, görelim. Şimdi şunu şuradan uzatırsam ben, şöyle bir uzatırsam, burası doğrusal olur. Bir alfa burada var, bir alfa da burada var. Bir tane de beta var. O zaman şuradaki açının ne olması gerekir? Şurada biz ne dedik? 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 dedik. Benim iki tane alfam var. Bir de beta var. Bir de şuradaki açı ne oluşturacak? Bir doğru açı oluşturacak. Yani 180 derecelik bir açı oluşacak şurada. Dolayısıyla burası da beta'dır yorumunu yapabilirim. Güzel. Bakın ne oldu? İki tane beta yan yana geldi. Beta beta. Şurası da ne oldu o zaman? Yine bir dış açıortay oldu. Hangi üçgenin dış açıortayı oldu? ABE üçgeninin. ABE üçgeninin bir dış açıortayı oldu. Dış açıortayı yine bulmuş olduk. Evet. Bu şekilde sorularla karşılaşacağız. Birazdan soruları çözdüğümüzde de siz de yine bunları hayal edip uzatıp görebileceksiniz. Dış açıortayların kesiştiği bir nokta var. O noktadan bahsedelim. Hani hatırlarsanız iç açıortaylar da bir noktada kesişiyordu. Neydi onun adı? İç açıortayların kesiştiği yerin adı. Şöyle üçgende iç açıortayların kesiştiği yer neresiydi? Gösterelim. Şöyle buradan bir açıortay geldi. Buradan da bir açıortay geldi. Şuradan da bir açıortay geldi. Onların kesiştiği yeri biz I ile göstermiştik. Hatırlayın. Neydi orası? Bir şeyin merkezi diyorduk değil mi? Neydi o? Hatırlayalım. Şuradan çember çizmiştik. Ne demiştik? Üçgenin I noktası iç teğet çemberinin merkezi demiştik. İç teğet çemberinin merkezi demiştik. Evet, şimdi ne olacak arkadaşlar? Şimdi dış açıortayların kesiştiği yerden bahsedeceğiz. Az çok tahmin edebiliyorsunuz. Eğer bu iç teğet çemberinin merkezi ise o da ne olacak? Dış teğet çemberinin merkezi olacak. Ama orada dikkat etmemiz gereken bir şey olacak. Biraz sonra şekilde göreceğiz. Şimdi şuraya çizdik. Şimdi bunun dış açıortaylarını gösterelim. Şöyle uzatalım. Şuradan bir dış açıortay gitsin. Şuradan da bir dış açıortay gitsin. Bir noktada kesişecek onlar. A köşesinden bir dış açıortay gönderdim. C köşesinden de bir dış açıortay gönderdim. Şimdi bunların şöyle biraz daha uzatalım. Kesiştiği yere O1 diyorum. O1. Şimdi burada arkadaşlar bu nokta üçgenin ABC üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi oluyor. Dış teğet çemberinin merkezi. Aynı zamanda bu nokta ile şöyle B köşesiyle de birleştirirsem bu noktayı, B'den gelen doğru parçası da yine açıortay olur diyeceğiz. Buradan gelen de yine açıortaydır yorumunu yapacağız. Yani bir dış teğet çemberinin merkezi aslında iki dış açıortay ile bir iç açıortayın kesiştiği yer oluyor. Dış teğet çemberinin merkezi iki dış açıortay ile bir iç açıortayın kesiştiği yer oluyor. Şimdi her üçgenin dış teğet çemberi vardır. İç teğet çemberi de vardır. İç teğet çemberi kaç tanedir arkadaşlar? Her üçgenin bir tanedir. Ama dış teğet çemberi için sadece bir tanedir diyemeyiz. Dış teğet çemberi eğer siz B ile C'den çizerseniz, şöyle B ile C'den dış açıortayları gönderirseniz arkadaşlar, o zaman burada da bir dış teğet çemberi oluşur. Aynı şekilde B ve A'dan da gönderebilirsiniz. B ve A'dan gönderdiğiniz zaman da yine ne oluşur? Yine bir dış teğet çember merkezi oluşur diyoruz. Şuraya O2 diyelim. Şuraya da O3 diyelim. Evet. Bu şekilde buralarda da yine ne oluşuyor arkadaşlar? Çemberlerimiz oluşuyor. Burada da bir çemberimiz var. Şöyle gösterelim. Yine aşağı tarafta da yine bir tane neyimiz var? Çemberimiz var. Şöyle.
Evet. Yani bir üçgenin arkadaşlar 3 tane dış teğet çemberi vardır. Bir tane iç teğet çemberi vardır diyebiliriz. Evet. Devam edelim. Şimdi ilk örnekle başlıyoruz. Dış açıortaylarla ilgili sorulara başlıyoruz. İlk örneğimiz verilenlere göre demiş BC kenarının uzunluğu nedir demiş. BC kenarının uzunluğuna x diyorum. Şimdi ABD üçgen BAE doğrusal demiş. EAD açısı CAD açısına eşit demiş. AC 2 birim, AB 3 birim, CD 4 birim demiş. Buna göre BC uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Evet, ne yapacaktık arkadaşlar? Dış açıortayın çıktığı noktadan başlayıp bittiği yere kadar gidiyoruz. Burada şöyle dış açıortayın DM ayağına yapıştık. Şöyle ayaktan bir parça kopardık. 4 dedik. Bölü dedik. Ayağın tamamını alıyoruz. 4 artı x. Şuradaki kenarın tamamı eşittir diyoruz. Yakın olan kenarın uzunluğunu uzak olan kenarın uzunluğuna oranlıyoruz. 2 bölü 3 diyoruz. Buradan içler dışlarımızı yapalım. 8 artı 2x eşittir 12 diyorum. 2x eşittir 4 diyorum. X buradan ne oldu arkadaşlar? 2 oldu diyoruz. X neydi? BC uzunluğuydu. Yani sorumuzun cevabı ne oldu? 2 olarak bulundu diyoruz. Evet. Ne yaptık? Dış açıortayın DM ayağına yani D noktasına yapıştık. Oradan bir parça aldık. Daha sonra tamamını aldık. Parçayı bütüne oranladık. Daha sonra yakın olanı uzak olana ne yaptık? Oranladık. İçler dışlar çarpımından cevabımıza ulaştık. Sıradaki soruya bakalım. Bakın işte hemen gizli bir tane dış açıortay geldi. Bakın orada saklanmış gizli gizli bize bakıyor. Hadi onu bulalım. Evet. Hayal et, uzat, gör. Şimdi AD uzunluğunu sormuş bize, x diyelim. Şurada bir 3, 4, 5 üçgenim var. Evet. Nerede benim dış açıortayım? Nerede benim dış açıortayım? Bakın 90 ile 45'i vermiş. Şuradan uzatıyorum. Diyorum ki burası da ne olur? 45 olur diyorum. Doğru açıya tamamladık. İşte buyurun size dış açı ortay. Dış açı ortayım ne? CA. CA. C'den başlıyor, A'da bitiyor. Bittiği yerde ayağı var. Yapıştım ayağına. X'in neye oranı? X artı 5 oranı. X bölü X artı 5 eşittir diyorum yakının uzağa oranı. Yani 3 bölü 4. İçler dışlarımı yapıyorum. 4x eşittir 3x artı 15. Buradan x 15 olarak bulunur.
Evet. Hayal et, uzat, gör. Soruyu bitir. Devam ediyoruz. Sırada hem iç açıortay hem de dış açıortay var. İkisi bir arada, bakalım ne yapacağız? Soruda ne verilmiş? ABD üçgen deniyor. AE, AC ile sırasıyla A açısının iç ve dış açıortaylarıdır demiş. Bir oran vermiş. AB'nin AD oranı 5 bölü 2'ymiş. Biz bu oranı hemen şeklin üzerine yansıtalım. AB neyin katı olacak burada arkadaşlar? 5'in katı. AD neyin katı olacak burada? 2'nin katı diyoruz. EC ile BC oranı nedir diye sorulmuş. EC'nin BC'ye oranı soruluyor. Yani şu alttaki kenarlar üzerinde, parçalar üzerindeki orantıyı bulacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar iç açıortaydan hatırlayalım. İç açıortayda biz ne yapıyorduk? Şuradaki açıortaya göre işte 5K'nın olduğu tarafa 5M, 2K'nın olduğu tarafa da 2M yazıyorduk. Bunları yazdık. Daha sonra dış açıortaya geçelim. Şuradaki DC parçasına x diyorum uzunluk olarak ve dış açıortay teoremini uyguluyorum. Şimdi dış açıortaya göre de ayağı C'de yapıştık. X bölü x artı 7m yazıyoruz. X bölü x artı 7m. X bölü x artı 7m eşittir diyoruz. Yakın olan kenara uzak olan kenara bölüyoruz. 2K bölü 5K. Tamam mı? Şimdi ne yapalım? Sadeleştirmemizi yapalım arkadaşlar. K'lar gitsin. İçler dışlar yapalım. 5x eşittir 2x artı 14m. 3x eşittir 14m. X eşittir 14m bölü 3 diyoruz. Yani x'i de m türünden bulmuş olduk. 14m bölü 3. Evet. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? EC'nin BC'ye oranı. Şimdi EC'nin BC oranını hesaplayalım. EC uzunluğu arkadaşlar 2m ile 14m bölü 3'ün toplamına eşit. Bununla bunu çarptık 6m, 14 ile topladık 20m bölü 3. Diğer taraftan BC uzunluğu da 5m artı 2m artı 14m bölü 3'e eşit. Yani burası 7m yapıyor. 7m artı 14m bölü 3. Bununla bunu çarptık 21m. 14'ü topladık 35m bölü 3 yapıyor. Bunları oranlayalım arkadaşlar. 20m bölü 3 bölü 35m bölü 3. Kısa yoldan şuradaki m bölü 3'leri atalım. Geriye 20 bölü 35 kalıyor. 20 ile 35'i 5'e bölersek arkadaşlar buradan sonuç 4 bölü 7 olarak bulunur.
Evet. İki kuralı bir arada görmüş olduk arkadaşlar. Hem iç açıortayları hem de dış açıortayları teoremini, iki teoremi de burada kullanmış olduk. Devam edelim. Evet, yine aynı şeyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Hem iç açıortay verilmiş hem de dış açıortay verilmiş. Bakalım nasıl cevaba ulaşacağız. BC üçgen demiş. BF iç açıortay, BD dış açıortay. BF ile BD birbirine eşit verilmiş. F 2 birim diyor. CF 3 birim demiş. Böyle olduğuna göre BD uzunluğu nedir diye sormuş. BD uzunluğu. Şuraya x diyelim. Şuraya da x diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle iç açıortaydan faydalanıyorum. İç açıortayıma göre şurası 3 birim, şurası 2 birimse 3'ün olduğu tarafa 3K, 2'nin olduğu tarafa 2K diyorum. İç açıortay teoreminde bu kat vermelerden bahsetmiştik. Şu uzunluğa ben y diyorum. Ve dış açıortay teoremine uygulamaya başlıyorum. Dış açıortaya göre D'den başlarsak y'nin y artı 5'e oranı eşittir. Dış açıortaya yakın olan 2K'nın 3K'ya oranı. Buradan sadeleştirmemi yapıyorum. K'lar gitsin. İçler dışlar yapıyorum. 3y eşittir 2y artı 10. Buradan y'yi 10 olarak buluyorum. Y'yi 10 buldum. Şöyle burası 10. Şimdi burada y'yi 10 bulduk. Şimdi peki x'e nasıl ulaşacağız ona bakalım. Şuraya baktığınızda arkadaşlar bu köşede şunlara alfa dersem, şunlara da beta dersem 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı nedir? 180 derece. 2'ye bölersek arkadaşlar alfa ile beta'nın toplamı ne olur? 90 derece olur. Yani şurası 90. Ve aynı zamanda BFD üçgeni ikizkenar olduğu için şu açılarda 45 45 olur. 45 45 90 üçgeni. Dolayısıyla arkadaşlar BF uzunluğu x birim, BD uzunluğu x birim, FD uzunluğu ne olur arkadaşlar? Bu kurala göre ikizkenar dik üçgen hatırlayın. X kök 2 olur. X kök 2 de şu anda neye eşit? 2 artı 10'dan 12'ye eşit. Dolayısıyla arkadaşlar x ne olur? Buradan x'i biz 12 bölü kök 2 olarak buluruz. Bunu da hemen kök 2 ile genişletiyorum. 12 kök 2 bölü 2'den cevap 6 kök 2 oluyor. Evet. Yine iç ve dış açıortaylardan faydalandık. Köşede bir 90 derecelik açı oluştu dedik. İkizkenar üçgen yardımıyla da cevaba ulaştık. Evet arkadaşlar, dış açıortay konumuz da böyleydi. Bu derslik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Soru çözmeye devam edin. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.